Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün yirmi altı Temmuz Pazartesi Bursa yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün sekiz koşulu bir program var. Haftanın açılış programı tabii ki. Ee, ya anne tek bir altılımız var. Tek bir altılı programımız var. O da üçüncü koşuda on beş otuzda başlayacak olan e, altılı ganyan ayağımızdan itibaren başlıyor arkadaşlar. Tabii ki tek program e, bende bugün var arkadaşlar. Çünkü Elazığ e, programı yok. Yani Doğu illerini yapmıyorum. Bunu defalarca söyledim yine. E, ama akşamleyin bir Delaware Park Amerika yarışları var. E, sadece üyelere özel arkadaşlar. Hafta içi bütün yarış, Amerika yarışları e, yaptığım programlar üyelere özel. E, ama bunun dışındaki yani cumartesi pazarları zaten Amerika yarışlarını açık bırakıyorum. Yani bütün herkes e, seyredebiliyor. Ama dediğim gibi üyelik yapmanız gerekiyor. Bir de önemli bir hatırlatma daha yapayım arkadaşlar. Bunu arada sırada hatırlatacağım, kusura bakmayın. E, yurt dışı yarışlarının ben zaten e, üyelik sonucu veriyorum. E, şimdi daha bir ayımız var da Eylül birden itibaren geçerli olmak üzere arkadaşlar. Bakın eğer üyeliğini yeniletmek isteyen arkadaşlarımız da oluyor. Yenileten arkadaşlarımız da oluyor. Yani on ve on beş T L'lik olan üyelikleri ben iptal ediyorum. Yani seyredemeyecekler daha doğrusu. E, en düşük birim yirmi beş T L'den başlayacak arkadaşlar. Bunu da belirteyim. E, çünkü zaten az sayıda bir e, <laughs> kalabalık da değiliz. Yani keşke kalabalık olsak da yani beş liraya indireyim. Ama maalesef çok çok az. Şimdi benim de bayağı bir e, sıkıntılar var. Bilmiyorum bakalım onlarla nasıl denkleşeceğiz. Çünkü inanın buradan aldığım para üstüne para koyacağım. Daha o şekilde halledeceğim. Bu size verdiğim program e, bu zaten çoğu arkadaşlarımız biliyor daha önceki mevzularda. Yani anlayacağınız ben buradan para kazanmıyorum. Daha üstüne bir de para vereceğim arkadaşlar. Yani e, şimdi söyleyenler olur yani bu, ya sen burada hem para alıyorsun bilmem ne yapıyorsun. Vallahi kusura bakmayın ama bunun üstüne daha para koyacağım. Cebimden para koyacağım. Bulaştık artık, kurtulamıyorum da. Hani bir anda kanalı kapatayım, çekileyim kenara desem yine olmuyor. Çünkü kurtulamıyorum. E, bunu deneyeyim dedim bir ara. Olmuyormuş. E, mecbur o şeyleri halletmemiz gerekiyormuş. E, vallahi artık ne yapacağız? E, başımıza <laughs> bela aldık. Yani burada bir tahmin verelim. Bir evin elektrik su masrafları <laughs> çıksın diye başladık. Ama başımıza iş açtık. Yani bayağı bir iş açtık. Yani şu anda aldığım bütün paraları hesaplıyorum. Ya vereceğim para inanın üç katı dört katı şu anda. Hatta daha da fazlası. Bakalım yalvar yakar biraz indirime gireceğiz ama o yüzden arkadaşlar ben de mecburen artık böyle yapacağız. Zaten fazla bir izlenme yok benim bu üyeliklerde. Artık kanala katkıda bulunan arkadaşlar diyoruz veya altılı tutan <laughs> ikramiye yakalayan arkadaşlardan artık I B A N numarası bıraktık, papara bıraktık ama oradan da hani vallahi birkaç arkadaş dışında pek bir şey yapan da yok. elli sekiz binden alan adam bile yapmadı. Artık ne diyeyim ki arkadaşlar. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şu anda e, böyle şartlara alışığız.
Ben hiç fazla sözü uzatmayayım. Hemen yarış programına geçiş yapayım arkadaşlar. Birinci koşu saat on dört otuzdan itibaren başlıyor. Bir maiden yarışta iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre kum yarışında beş safkan arasında koşacak bu yarışta beş safkan var ama bana göre <laughs> zor bir yarış. Çünkü neden diyeceksiniz? Valla burada bana göre hepsinde geliri var yani. Ama öncelik bu bir nolu Agustin, bu Onur Öztürk de bayağı ön planda çıkıyor bende. Hem orijin olarak güzel hem çalışma olarak güzel. En azından son iki yarış koşup üçüncülük yapmış bir isim. E, ben de bayağı şanslı. Hani biri riski alıp e, burayı tek olarak geçebiliriz dörtlü ganyan ayağına. Ama bunun yanına ben e, rakip yazacaksanız da en azından bir Kemal Kurt ekürsüne ait bir beş nolu Gami Gami. Bu Scarface temsilcisi. Anne de bir film fenomeni de bayağı iyi kısraktı. E, bence ilk ciddi rakibi bir de şu ilk kez koşacak olan bir Red Giant temsilcisi olan üç nolu Lord of Yıldızer. Mehmet Kaya'la bana göre de e, ilk kez koşacak olmasına rağmen iyi hazırlıklarla yazılması gereken isim. Yani ya biri tek açacağız bu dörtlü ganyan ayağına ya da yanına beş üç yazıp burayı bir beş üç olarak geçebiliriz arkadaşlar. Günün ikinci koşusunda evet şartlı üç, iki yaşlı İngilizlerin bin üç yüz metre çim yarışında beş safkan arasında koşacak olan bu yedili plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağını için evet bu koşuda benim en azından e, bayağı iyi bir safkan gördüğüm bir Duygu Fatura ekürüsüne ait iki nolu Bohemian Rhapsody. Bu Trivales temsilcisi Mertcan Çelik'le start alıyor. Yani kazanmış olduğu yarıştan sonra iki tane bir beşincilik, altıncılık elde etti ama bu safkan koşmuş olduğu grup bayağı bayağı iyiydi arkadaşlar. Yani ben bu yarışı bence kendine de çok uygun rakipler arasında kazanmasını bekliyorum. iki nolu Bohemian Rhapsody benim yedili plase ve üçlü ganyan için banko ismim arkadaşlar. Günün üçüncü koşusundan itibaren az önce konuştuğum gibi altılı ganyan ayağımız başlıyor. Tek bir altılı ganyan e, programı çünkü dokuz koşu olursa çifte bölünüyor. Ama bugün tek altılı, bence tek altılı olması bir avantaj arkadaşlar. Daha rahat oyun kurabiliyoruz. E, iki altılı olduğu zaman inanın insanlar yani bir ona bir ona şans denemesi yapıyor. Bölünüyorlar. Yani fikir ayrılığında kalıyorlar. O yüzden ben e, pek tavsiye etmiyorum ama e, yapacak bir şey yok. Umut dünyasında yaşıyoruz çünkü. Gelelim bugünkü koşulara. Evet, bugünkü altılı ganyan ayağımıza bir şartlı dört dişilere ait üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum yarışını dedik ve on safkan arasında koşacak bu yarışa baktığımızda iki nolu Steam Cells. Bu Kanekont temsilcisi Mustafa Çiçek de bu grubun baya baya üzerinde olan bir safkan. Yani kazanması en normal sonuç. Yani şurada baktığın zaman çim performansı sanki daha çok gibi geliyor ama, ama bu safkanın en çok kazanmış olduğu pist de kum pisti arkadaşlar. Bugün yine güzel hazırlıkları ve formu da bu aralar iyi durumda olan bu iki nolu Steam Cells benim de bugün ilk şans verdiğim isim, hatta kazanmasını beklediğim isim olacak. Çünkü bu grubun bence bayağı bir, bir gömlek farkı var yani. Ama e, bu aralar çok bir formda olan bir nolu Toriçem, bu aftermarket temsilcisi Ali Can İnci ile start alacak olan safkan bence hiç iki nolu safkanın en ufak hatasını Affetmeyecek konumda olan bir isim. Bir de Apranti kilo indirimden de faydalanan bir isim. Bence iki nolu Steam Cells'in yanına yazabiliriz arkadaşlar. Yani iki bir olarak bayağı geçebiliriz. Ama bir üçüncü safkan arayışına girerseniz de bu dört nolu Balkız'a, bu El Corrida temsilcisi Görkem Özçelik'le bir dikkat çekmekte fayda var arkadaşlar. Bu safkanda da baya baya önemli gelişmeler var. Aman aman dikkat edin dedirtebilir. O yüzden bu dört nolu Balkız'a dikkat. Ama her şeye rağmen iki bir adım da olsa ön planda en ciddi rakip bir Toliçam gözüküyor. Ama biraz genişleteyim, hani şu bir safkan daha yazayım derseniz bu dört nolu Balkız'ı da es geçmeyin arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldik. Şartlı dört üç ve yukarı İngilizlerin bin sekiz yüz metrelik kum yarışında dokuz safkan arasında koşacak olan bir yarışta e, tabi biraz ağır kilosu olunca e, yanına safkan ilave ederiz. Normal şartlarda bir nolu Premium Mauer, bu Smart Robin temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkan bu grubun hayli hayli üzerinde olan bir safkan. E, safkanda genel görüntüsü oldukça iyi, çok formda. Ama işte altmış üç kilo. Geçen hafta içi de bir, bir, bir safkanı altmış üç kilo safkanı banko verdim. Tam gitti, fotoda e, geçildi. Yani orada demek ki e, altmış üç kilo oraya kadar dayanıyor. Demek ki son elli metreye dayanıyor. E işte bunda da bir son elli metreye azizliğe uğramayalım. O yüzden bu Premium Mauer'ın yanına ben bir dokuz nolu Run for the Sun'ı e, yazacağız arkadaşlar. Bu Comfort Chris temsilcisi Mehmet Kaya ile bu safkan da bir yetmiş yedi gün bir ara verdi bu son sekizinciliğinden sonra ama safkan bayağı toparlanmış görünüyor. Çünkü çok iyi hazırlıklarla bir de güzel bir dinçlikle bu yarışa katılacak olan isim bence kesinlikle ihmale gelmez. Yani bir dokuz yazıp bayağı bir şekilde geçebiliriz. Ama ben bu iki safkanın yanına bir at daha yazmak istiyorum. İşte bir ağır kilo dokuzda yetmiş yedi gündür koşmuyor. Bunun yanına bir iki safkan daha yazabiliriz derseniz o zaman beş nolu Grey Wolf. Mustafa Çiçek de en azından bu mesafeye yatkın bir isim. Bir de iki nolu Daniels Doctor biraz gözden uzak olsa da bu safkan bura, bu pistlerde böyle gruplarda her zaman ters bir yarış çıkartabilir. Furkan Him'le dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. bir dokuz daha sonra beş ve iki arkadaşlar. Günün beşinci koşusu altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı şartlı dört üç yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik kum yarışında bir ve dört nolu safkanların ekürü olduğu bu altı safkanlı güzel yarışta yine denk safkanlar bir arada. İşte görüyorsunuz en yukarıdaki kırk dokuz. Gerçi bir elli handikap var ama en altındakinin de kırk iki handikaplı bir safkan. Yani hepsinin maşallah kazanırı olan bir isimler. Hepsi de zaten yarış kazanmış e, safkanlar bir arada. Tabi burada biraz eleme yapacağız. Ben sıralama yapacağım. iki nolu Canım Çıtır, bu Sarraf'ın temsilcisi. Zaten Haberkan'ın anne kardeşi bir isim. Ee, Ünsal iki. Gerçekten Ünsal iki de benim yani zamanımdayken şu e, Çıtır'ın annesi arkadaşlar. Şurada okla işaretliyorum, gösteriyorum. Hani onun Ünsal'ın ben yarışlarını çok e, İzmir'de seyrettim. Zaten genelde Ahmet Atçı ile koşuyordu. Yani baba gruplarda koşuyordu. Hafiye'nin bir gün arkasından ikinci oldu. Zaten hemen arkasından <laughs> birinci oldu. Yani Ünsal da bir al bir safkandı. Benim de bayağı sevdiğim, benim dönemimde zaten koşan atlardan birisi.
Tabii onu yazacağız. iki nolu Canım Çıtır. Bayağı kanatlı, çok yüksek bir safkan. Daha sonra üç nolu Miran Alp. Bu Tameranoğlu temsilcisi Özcan Yıldırım'la yine çok formda ve güzel gruptan gelen bir isim. Bir de ekürleri muhakkak. Ekürsüz oyun olmaz zaten burada. Bir Sarnıçkaya, Kılıç, Faro. Bir her iki ekürde bana göre hazır kıta. E, bu dördü yazalım en azından. Sarnıçkaya'yı, Mustafa Çiçek'le. Yani bu ayağı iki, üç, dört yazıp bu şekilde geçelim arkadaşlar. Ama dediğim gibi öteki beş ve altının şansı yok mu? Var tabii ki ama bütçe el verdiği sürece yazabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şu programın bakış, ilk baktığımız zaman ya bu altılı fazla para vermeyebilir görüntüsünde ama işte bu tip altılılardan korkmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü hep böyle para vermez, işte şu olur bu olur derken bir bakıyorsunuz Allah Allah bu altını neden bu kadar para verdiği hesabına giriyoruz. E, bu hafta zaten görüyorsunuz yüzde seksen beş <laughs> A G F'li atlar gelmiyor. Yani e, böyle yarışlara dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Geldik günün önemli koşularına. altıncı koşu altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına. Bir A üç yani bir grup niteliğinde koşacak bir üç yaşlı Arapların bin iki yüz metrelik kum yarışında yedi safkan arasında koşacak bir yarışta tabii ki bir üç nolu Öz Şimşek, bu Öz Haber temsilcisi Özcan Yıldırım'la start alıyor ve son yarışlarında bayağı çok formda. Son üçüncülüğü de bir grup yarışı. Yani grup yarışından sonra e, Bursa'da güzel hazırlıklarıyla katılacak olan bu safkan bence kazanmaya en yakın isim. Yani bugün benim alternatif bir banko adayım üç nolu Öz Şimşek olacak. Eğer biraz risk alayım derseniz üç nolu Öz Şimşek'i e, burayı e, sığınacağınız liman olarak da görebilirsiniz. Çünkü safkan genel görüntüsüyle her türlü kazanırım çıkıyor arkadaşlar. Ama bu safkanın yanında rakip yazarsanız, çünkü koşacağı rakipler de hemen hemen hepsi de hazır kadar çok formda. Öncelik dört nolu Polatlı Rüzgarı, bu demir döven temsilcisi Nurettin Şen'le start alıyor ve son üç yarışı üst üste kazanan bir isim. Ha, kıyıdan köşeden gidiyor ama safkan en azından emin adımlarla gidiyor ve iyi bir görüntüye sahip. Bir de beş nolu Prometheus, bu Yaşarcı temsilcisi Mahmut Turan'la start alıyor. Görüyorsun bir altı bir altı gidiyor. Sıra birde olabilir. Safkan'ın bir tane o kazanmış yarış olduğu yarışlardan bir tanesi de kısa vade yarış olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Bir Yaşarcık temsilcisi sonuçta. Yani bayağı da iyi bir kanatına sahip. Tabii bir de bunların yanına yine grup dördüncüsü olan bir nolu Borax. Bu son hafta temsilcisi Mehmet Kaya'yla bugün kum pistte daha etkili koşulmasını beklediğim bir isim olacak arkadaşlar. Ama dediğim gibi üç bir iki adımda olsa ön planda, alternatif de olsa bir banko adayım. Ama rakipleri dört beş bir bence çok sıkı ve ciddi rakipleri olarak sahaya çıkacak arkadaşlar. Günün yedinci koşusu Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı. Kısa vade altı. dört yaşlı Arapların bin dört yüz metrelik kum yarışında sekiz safkan arasında koşacak olan bu yarışta yine aynı şekilde güzel bir yarış bizi bekliyor. Ama ben bu ayağı direkt kaçacağım artık. Çünkü üç nolu Zafer Meydanı, bu uç bıyık temsilcisi Mehmet Kaya start alıyor. Son altı yarışında birinciliği yok ama koşmuş olduğu gruplara göre bu grubu yani geçmesi bence en normal sonuç olur. Hazırlık olarak da bayağı iyi. Bu uç bıyığının inatçı karaktere sahip bir isim. Uç bıyığı zaten al, e, bembeyaz bir attı. Bu tayı al ama olsun anneden e, büyük ihtimalle. Çünkü Tatarcık da biraz al bir safkandı. E, üç nolu Zafer Meydanı ben güzel hazırlıklarıyla, iyi formuyla Mehmet Kaya'da bu yarışı kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Benim banko ismim olacak üç nolu Zafer Meydanı Mehmet Kaya ile. Günün son koşusuna geldik.
sekizinci koşu altılı ganyanın son ayağı. Handikap on beş, dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışında on iki safkan arasında koşacak bir yarışta iki ve on nolu safkanların ekül olduğu bir yarışta bu aralar güzel bir form yakalayan ve son kum yarışını kazanan dört nolu Esarap, bu Tigras Light temsilcisi Halil Kaplan'la yine benim bugünkü ilk şans verdiğim isim. Ama bugün biraz rakipler yavaş yavaş toparlamaya başlayan isimler var. Bunlardan birisi üç nolu Yarımada, bu Tumez Bey temsilcisi Çetin Taş'la bugün start alıyor. Bana göre son altıncı yılı oldukça iyi tatminkar. Safkan da her geçen gün çıtayı yükseltmeye başladı. Eski formunu bulmaya başlıyor yavaş yavaş. Ve bugün bence iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. beş nolu Lolan Güzeli Özduran temsilcisi Mehmet Kaya ile start alacak olan bu safkandan Mehmet Kaya da bir farklı koşuyor bu safkan. O yüzden bence e, tabela etrafında dolaşan bu ismi kesinlikle ihmale gelmez. beş nolu Lolan Güzeli. Bir de bunların yanında ben dokuz nolu çok yakın bu Sabah Bey temsilcisi de Mahmut Turan'la start alıyor ve son çim yarışındaki üçüncülüğü. Yani şurada baktığın zaman çimde ikinci, çimde üçüncü. E, ama kumda koşuyor ama kumda çok yarış kazanmış arkadaşlar. Ya aslında tam bir kum atı ama gerçi Sabah Bey e, çimde çok yarış kazandı. Ee, anne Fedda Can'ın da Pegasus dayı. Pegasus'un genelde kum çim ayırt etmeyen bir safkandı. Ee, annesi de aynı şekildeydi. Yani e, bu safkan kumu biraz daha iyi. Onu belirteyim. E, dokuz nolu çok yakınsız, kesinlikle kesinlikle kupon yapmayın arkadaşlar. Yani şu derece iki yirmi üç yapmış, burada ne işi var demeyin. Bu safkan iyi durumda şu anda. Vallahi hiç affetmez, onu da belirteyim. Yani dört, üç, beş, dokuz bu dört safkan hiç ayrımsız kuponlara yazalım. Ama eğer bir iki safkanla yer imkanınız varsa her ne kadar e, son yarışta dokuzunculuk elde etse de bir nolu Karabaş iyi bir safkan olduğunu unutmayalım. Bir Kaancan Gökçe'yle e, bir de on bir nolu babaların babası bu Pekso temsilcisi Gökhan Bektaş'la bence yine ihmale gelmeyecek isimler olur arkadaşlar. Yani dört, üç, beş, dokuz önce bir on bir daha sonra şanslı gördüğüm isimler. Şablona gelince birinci koşu bir nolu safkanın kazanmasını bekliyorum ama e, at yazacaksanız beş ve üçü yanına ilave edebiliriz. İkinci koşu iki nolu safkan tek. Altılı ganyan birinci ayağı iki nolu safkan bende bir adım da olsa ön planda ama ciddi rakip olarak bir daha sonra dört arkadaşlar. Yani iki bir daha sonra dört. İkinci ayak bir dokuz daha sonra beş iki. Üçüncü ayak iki üç dört daha sonra hepsi. Dördüncü ayak üç alternatif bankom ama rakip arayanlar da dört beş bir. Beşinci ayak üç nolu safkan tek. Son ayak dört üç beş dokuz daha sonra bir ve on bir arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşçakalın arkadaşlar.